Aman aman. Takılma baba. Patlatacaktık adamı, patladık ya. Adam üstte indi abi. Anladım abi, saygılar. Gelirsen keserim. Kask yok, yelek yok yalnız. I'm sorry mate. Lootlamadan geldi bir de kesecek bizi delikanlı. To. Ne yapıyorsun sen? Böyle bir tarama mı var? Gel kapışalım gemide. Ne yapıyorsun ya? Oğlum kafayı yemiş la millet. O kim amına koyayım? Girdi adam değil mi gemiye? Gördüm adamı. Üstte geziyor abi, o çocuğu görmüyor mu? Bak şimdi bana gene sıkacak ya. Spastic Gaming. Diğerine gözükmemeye çalışıyor.
Okay.
Ne oldu? Ne oldu? Bak pusuculara meydan dayağı yazdık oraya. Boşuna yazmadık bunu. Burada yedi altmış iki var mı? Yok. Şu an yaptığımız çok akıl kârı değil işte.
Şimdi alandan biz sıkacağız. Avantajlı olan o adam olacak. Sıktığımda kaçırmamam lazım. Vurmam lazım. Yanda da bir tane Winchester'lı var. Hoş değilmiş o. Kitle basmam lazım. Benim bekliyorsun dayı? Nerede lan adam? Buralarda olması lazım. Görmem lazım şu an. Ah, bir sıkıntı var diyecektim. Gel riske atmayalım da. Dönüp bir koyar ölürüz falan. Lan ben M on altı var zannediyorum ya. S L R'la vuruyoruz. Kanka sen bir salsan da biz bir kapışsak ya. Adam da dönüp bakmıyor ki bana. Kanka. Hadi be. Nerede la ceset? Allah Allah. Aptallaştık ha. Anladım abi. Neredesin abi? Göremedim. Öleceğiz abi. Salak tarasa kesecek ya. Ne aptal adamla. Ödümü koparıyor bir de ya. Nerede oğlum adam? Bebe şakaymış ya. Bıraktı gitti beni bir tane küçük kayanın arkasından.
Özür dilerim kanka. O adamı bekliyordum yani. Şanssızlık oldu. Gerçekten hayat simülatörü oyun ya. Kim nereden sıkıyor abi? Susturucu sıkmayın ya. Ayıp. Ayıp. Biliyordum orada bir şey yaşanacağını. Koşarken mal gibi öleceğiz. Sneaky level iki yüz. Kanka evden çıksana bak, zon geldi. Şöyle east'e doğru alalım seni kekem. Hadi bir koşma sesi alalım artık. Çocuğu öldürdü duruyor orada ya. Ne lootmuş amık. Çocuktan önce gidemem, vurur beni arkadan yani. Görmem lazım. Vuramasam bile görmem lazım. Buralarda abi eminim ya. Çok enteresan. Bak ces vurduğu adamın cesedi bu. Direkt koşmuş mu ya şuraya falan? Aha. Farklı bir çocuktur diye düşünüyorum. İşte onun gittiği yoldan gidelim. Orada kimse öldürmedi bebeği. Arkamdaki ip ne? Ne yaptı acaba? Şurada dolu galiba. Anladım abi. Hmm. Aim'imiz hala mükemmel değil. O yüzden susturucu yerine compensator kullanacağım. Bir tur çalkaladım kanka ya. Ağzım biraz kirlenmiş de. Düşmanlarla temizliyoruz. Parti var. Kill parti var da bu evde adam var ki. Nasıl ya? O başka adam mı?
Görmemişsindir sen beni. Kör herif ya. Şurada ölmezsem daha da ölmem ben. O kadar diyorum. Şuradan sesle gidelim. Kanka şimdi niye yerimizi belli ettin ya? Görmemesi onun hatası abi. Ben buna ne yapayım yani? Önümde kuş bile uçmuyor. Oradan da göremiyorsa. İlerle baba, ilerle baba. Siper lazım orada. Ay o çocuğa sıkamam şu an. Siz bir kapışın bakayım. İki orada, bir ben. İki adam nerede abi? Şuradan gelip haşlayacaklar beni muhtemelen. Onlar gelmeden şöyle mi geçsek? Bir tane de orada. Hayda. Nasıl ya? Şaka mı bu ya? Delireceğim ya. Bir canlı kaldı adam, bir de benden sonra adam öldürdü ya. Bu herif öldükten sonra bu bizi vuramazdı. Aşağıda kalıyordu. Can basardık yani.